Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Celaleyn tefsirinden okumalarımıza devam ediyoruz. Âl-i İmrân suresindeyiz. Bir önceki sayfada Allahu Teala Hazretleri bizlere şunu bildirmişti. Dünya hayatı, dünya metaı gelip geçici bir şeydir. Bundan hayırlı olansa Allah'ın muttaki kullarına hazırlamış olduğu cennettir. Peki şimdi bu muttakilerin vasıflarını anlatıyor Mevla Teala Hazretleri. Estağfirullah. Ellezine öyle kimseler ki na'tun nedir? Sıfattır. Ev bedelun ya da bedeldir. Neyden? Minellezine kablehu. Yani bundan önceki minellezineden. Yani ellezine öyle kimseler ki ondan bedel, ellezine yine öyle kimseler ki yekulune derler. Ya Rabbena, ey Rabbimiz, innena amenna. Muhakkak ki biz ne yaptık? İman ettik. Yani saddakna bike, seni tasdik ettik ve bir rasulike ve Resulünü tasdik ettik, kabul ettik. Fağfir lena, bizim için affet neyi? Zunubene, günahlarımızı, ve qina, bizi koru, azabennar, cehennem azabından. Onlar öyle kimselerdir ki es-sabirine, sabredenlerdir. Ne üzerine? Ala taati, itaat üzerine. Yani bu Allah'a ibadete sabretmek de nedir? Önemlidir. Namaz kılmaya sabretmek, oruç tutmaya sabretmek. Vanil masiyeti ve isyana karşı da sabredenlerdir. Ondan kaçanlardır. Naatun sıfattır. O şekilde yaptık. Ve sadıkîne ve sadık olanlar, doğru olanlar fil imani, imanları hususunda. Vel kanitine, boyun eğici olanlar, yani el muta'ine lillah, Allah'a itaat edici olan kullar. Vel munfikine, infak edenler, yani el mutasaddikine, tasadduk edenler. Vel mustagfirine, e, bağışlanmayı talep edenler. Kimden? Allah'a, Allah'tan. Ne demekle? Biyen yekulu, şöyle demekle. Allahümme gfir lena. Allahümme ey Allah'ım, iğfir lena, bizi affet. Ne zamanda? Bil eshari, seher vakitlerinde e, bağışlanmayı talep edenler. Evâhiril leyli, gecenin son vaktinde. Hussat bir zikri, gecenin son vakti zikred, zikredildi. Sadece buna has kılındı. Niye? Li'enne, çünkü bu gecenin son vakti, teheccüd vakti, seher vakti nedir? Vaktul gafleti, gaflet vaktidir. Ve lezzetun nevmi, uykunun en tatlı olduğu vakittir. İşte bu vakitte nefislerinden fedakarlık veren edip de e, istiğfar talep edenlerin istiğfarları kabul olur Allah'ın izniyle. Şehidallahu, Allahu Teala şahit oldu. E yani demeyelim de beyyene, beyan etti. Kime? Li halkihi, mahlukatına neyle? Bir delaili, delillerle vel ayati, ayetlerle beyan etti ki ennehu ennehu şan la ilah, hiçbir ilah yoktur. Yani La ma'bude fil vücudi, varlık aleminde hiçbir ilah yoktur bi hakkin. Hak, hak üzere hiçbir ilah yoktur. Gerçek olan hiçbir ilah yoktur. İlla huve, ancak Allah vardır. Ve şehide bizalike, yine buna şehadet etti kim? El melâketu, melekler neyle? Bil ikrari, ikrar etmekle. Daha ve ulul ilmi, ilim sahipleri de buna iyi ne yaptı? Ee, şehadet etti. Minel enbiyay, peygamberlerden ve müminine, müminlerden. E, ne ile iman ettiler kıymetliler? Bil i'tikadi ve lafzi. İtikatla, inanmakla ve lafzi ve bunu telaffuz etmekle, söylemekle. Ne olduğu halde Mevla Teala böyledir? Kaimen, kaim olduğu halde, yani bir tedbir mesnuatihi, yaptıklarının düzeniyle, Allahu Teala yarattıkları şey, yarattığı şeylerin düzeniyle kaim oldu. Ve nasabahu, bu kaimen kelimesi nasbedildi alel hali, hal olmak üzere. Vel amilu fiha, buradaki amil nedir? Manel cümleti, cümlenin barındırdığı manadır. E yani teferrade. Allahu Teala ne oldu? E, tek oldu. Bil kısti, adaletle, bil adli. Evet, kaimen kaimdir. Neyle? Bil kısti, adaletle. La ilahe illahu. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. İlla huve. Ancak Allahu Teala vardır. Kerrarehu, bu kelime la ilahe illa huve tekrarlandı. Niye? Tekiden tekit olarak. Manayı pekiştirmek için yani. El azizu, azizdir fi mülkihi, mülkünde. El hakimu, hikmet sahibidir fi sun'ihi, yaptığı her şeyde Allahu Teala hikmet sahibidir. İnnet dine el merdiyye, muhakkak ki razı olunan din indallahi, Allah indinde huvel İslamu. Tek din İslam'dır razı olunan. E yani eşşer'u, şeriat el meb'ûsü, gönderilmiş bir kendisiyle er-rusulu, peygamberlerin. Peygamberlerin kendisiyle gönderilmiş olduğu hak olan, doğru olan şeriat İslam'dır. Vel mebniyu ale tevhidi, bu İslam tevhid akidesi üzere nedir? E, bina edilmiştir. Ve fi kıraati ve fi kıraatin, bir kıraatte bir fethi inne, innenin fethasıyla yani ennet dine diye geldi. O zaman ne oluyor? Bedelun min ennehu'dan bedel olmuş oluyor. Bedelü iştimalin bedelü iştimaldir o zaman. Yani ennehu la ilahe illahu dediğimiz zaman da e, biliyorsunuz bedelin kısımları var. Bedeli kül minel kül, bedeli e, baz minel kül, bedeli iştimal, bedeli galat diye. Bedeli iştimal ne demekti kıymetliler? Bedel mübdelü mihten tamamı da değil, bir cüz de değil ama onunla alakalı bir şey. Diyoruz ya la ilahe ennehu la ilahe illallah dediğin zaman da ondan başka ilah yoktur. Ondan bedel yani innet dine indal, ennet dine indallahil İslam e, demiş oluyor ki o zaman da ne oluyor? İslam'da Allahu Teala Hazretleri'nin tevhidine delalet eden şeydir.
Evet. Ve mahtelefe e, ihtilaf etmedi. Ellezine utul kitabe, kendisine kitap verilenler, el yahudu, Yahude ve Nasara fiddini, din hususunda Yahudiler ve Hristiyanlar ihtilaf etmedi. Ne ile? Bi en vahhade ba'dun ve kefere ba'dun. Yani bazısı Allah'a teklemekle, bazısı da inkar etmekle, illa ancak inkar ettiler. Ne zamanda? Min ba'di ma ca'ehumul ilmu. Onlara bilgi geldikten, ilim geldikten sonra inkar ettiler. Bir tevhidi. Tevhidin bilgisi kendilerine geldikten sonra bunu inkar ettiler. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın gelişte diyebiliriz. Bagyen e, minel kafirine. Bagyen buğuzlarından dolayı, düşmanlıklarından dolayı, kafirliklerinden dolayı, beynehum aralarındaki. Ve men yekfur, yani onlar ona buğz ettiler, onu inkar ettiler, onlar onu inkar ettiler. Ve men yekfur, kim inkar ederse neyi? Bi ayatillahi, Allah'ın ayetlerini, fe innallahu seriul hisab, Allahu Teala hesabı hızlı görücüdür. E yani el mucazatu lehu, onlara karşılığını verecektir. Fe in haccuke, ey Habibim eğer senle tartışmaya girerlerse, hasameke, senle hasımlaşırlarsa el küffaru, kafirler, ya Muhammed, ey Muhammed fiddini, din hususunda, fekullehum, onlara de ki eslemtu, ben ne yaptım? Ee, çevirdim, boyun eğdim, vecihiye, yüzümü lillahi Allah'a, yani ben Allah'a boyun eğdim. Yani inkattu lehu ene, ben ene ben ona Allah'a boyun eğdim. Ve min ve menittebi ve menittebaani, ve bana tabi olanlar da Allah'a boyun eğdiler. Ve hussal vecu bizzikri, sadece yüzümü Rabbime döndüm diye yüz ne yapıldı? Has kılındı. Niye? Li şerefi, yüzün şerefinden dolayı. Fe gayruhu evla, diğer azalarsa, diğer bir bütünse daha evladır. Yüzünü döndüyse her yerini dönmüştür Mevla'ya. Her şeyle boyun eğmiştir. Ve kul, ey Habibim de ki kime? Lillezine utul kitabe, kendisine kitap verilenlere de ki ehli kitaba, yani el Yahude ve Nasara, Yahudi ve Hristiyanlara de ki daha vel ümmiyine, ümmilere, yani müşrikeil Arap, Arap müşriklerine de ki e eslemtum, yani e, iman ettiniz mi? İs- İslam'ı kabul ettiniz mi? Yani eslimu manasındaymış kıymetliler. Yani teslim olun, İslam'a girin. Fein eslemu, eğer Müslüman olursanız fakadih tedev, muhakkak ki kurtulmuş olursunuz minat dalali, dalaletten. Ve in tevellev anil İslami, eğer İslam'dan yüz çevirirseniz fe innema aleykel belag, ey Habibim o zaman eğer onlar İslam'dan yüz çevirirlerse fe innema aleykel belag, sana düşen ancak tebliğ etmektir. E yani et-tebliğu lirrisaleti, risaleti tebliğ etmektir. Vallahu Allah basirun bil ibadi, kullarını görücüdür. Fe yücazihim, onlara karşılıklarını verecektir. Neye karşılıklarını verecektir? Bi amalihim, amellerinin yaptığı işlerin doğru olsun yanlış olsun yaptığı işlerin karşılığını Allahu Teala verecektir.
Ve hâze bu emir kablel emri bil kital. Evet, cihat ayeti inmeden önceydi. Cihat ayetinden sonra artık kafirlerle ne olmak gerekiyor? Sürekli savaş halinde onlara hakikati anlatmak gerekiyor. Ya iman edecekler ya cizye verecekler. Başka bir şey yok kıymetliler. Cizye de vermeseler o zaman bir fetih kaçınılmaz. İnnellezîne muhakkak öyle kimseler ki yekfurûne bi âyâtillâhi Allah'ın ayetlerini inkar eden kimseler ve yaktulûne ve öldürenler ve fi kıraatin bir kıraatte yukatilûne savaşanlar manasına geliyor. Ennebiyyine peygamberlerle peygamberlerin getirmiş olduğu ayet, Allah'ın ayetlerini inkar eden ve peygamberleri öldürenler bi gayri hakkin hiçbir hakları olmadığı halde daha ve yaktulûne yine öldürenler kimi ellezîne öyle kimseleri ki ye'murûne bil kısti bil adli adaleti kendisine adaleti doğruluğu e, emredenleri öldürenler minen nasi insanlardan ve hum onlar da kimdir? El Yahudi Yahudilerdir. Şey Yahudu diyelim, hüm müpteda haber yapalım. Onlar da Yahudilerdir. Yani bunlar kendi adamlarını da öldürüyorlar. E, zaten hikayeden anlayacağız bunu. Ruviye rivayet edildi ki ennehu muhakkak ki bu Yahudiler katelu öldürdüler. E, ne öldürdüler? Selaseten ve erbaune erbaine nebiyyen e, kırk üç peygamberi öldürdüler. Fenehahum onları nehyetti bu yaptığı şeylerden. E, kim? Mi'etun ve seb'une min ubbadihim. Evet. Onların yüz yetmiş alimi, yüz yetmiş abidi e, onları e, nehyetti dedi. Yapmayın böyle, Allahu Teala Hazretleri bu yaptığınızdan razı değil. Büyük bir helak sizi bulur gibi emri bil marufta bulundular. Fekateluhum min yevmihim. Aynı gün onları da öldürdüler. O e, yüz yetmiş e, abid kulu da öldürdüler. İşte ikinci mısrada, ikinci ayette geçen ve yaktulune öldürenler kimi? Ellezine ye'murune bil qisti minen nas. İnsanlardan onlara adaleti emredenleri de öldürenler derken bunlar kastedilmiş oldu. İşte bu kimseleri febeşirhum Habibim onları müjdele, yani a'lemhum onlara bildir neyi? Bi azabin elim, e, elim veri, elem verici bir azabı mü'limin. Ve zikrul bişareti e, yani müjdenin zikredilmesi, onları azapla müjdele demek nedir? Tehekkümün bihim onlarla alay etmektir. Evet ve dahaletil fa'u fa dahil olmuştur. Fi haberi inne innenin haberine fa dahil olmuştur. Niye? E, lişibhi e, lişibhi diyelim. Lişibhi ismiha ismi benzediği için bu innenin ismi el mevsuli e, ismi mevsulü benzediği için ne? Bir şartı şarta benzediği için şartın cevabına fa'yı dahil etmiş oldu. Evet ulaike İşte bu vasıftaki kimseler, peygamberleri öldürenler, kendilerine emri bil maruf yapanları öldürenler, Allah'ın ayetini inkar edenler, ellezine öyle kimselerdir ki habitat, batalet, batıl olmuştur. Ne amaluhum, onların amelleri. Ma amilu min hayrin, hayırdan yaptıkları her şey batıl olmuştur. Onların hiçbir şey kabul olunmaz. Ke sadakatin, sadaka gibi, ve sılı rahimin, akraba hukukuna riayet etmek gibi. Nerede hüsrana uğramışlardır, nerede batıl olmuştur onların yaptığı şeyler? Fi dünya vel ahire. Hem dünyada hem ahirette batıl olmuştur. Fela itidade biha, onların bu yaptığı şeyler hiçbir şey sayılmaz. Niye? Liademi şartiha, şartını yerine getirmedikleri için, iman ehli olmadıklarından dolayı. Ve mâ lehum, onlar için de yoktur. Min nasirin, onlara bir yardımcı da yoktur. Ey yani mani'ine minel azab, azaptan onlara engel olacak hiç kimse de yoktur. Bir şefaatçileri, bir yardımcıları yoktur. Cehennem azabında yanıp kavrulacaklar. Evet. Burada kalmış olduk kıymetler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Elhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.